Eski Ukrayna güzeli Anastasiia Lenna silah kuşanıp direniş çağrısı yaptı. Rusya'nın ülkesine yönelik başlattığı işgal girişimiyle ilgili sert ifadeler kullanan Lenna'nın silahlı pozları gündem oldu. Topuklu ayakkabı ve bikinili pozlarının aksine kamuflajlı fotoğraflarını paylaşan Lenna'nın fotoğrafına çok sayıda beğeni geldi. 2015 yılında henüz 24 yaşındayken Ukrayna güzeli seçilerek tacın sahibi olan Anastasiia Lenna, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi üzerine harekete geçti. Sosyal medyada çok aktif olan ve çok sayıda takipçisine seslenen Lenna, takipçilerine savaşta yer almaları için çağrıda bulundu. Şık kıyafetli ve topuklu ayakkabılı ya da bikinili fotoğraflarını paylaşmayı bırakan ve kamuflajlı kıyafet giyerek eline tüfek alan Lenna, Ukrayna'nın direnişine katkıda bulunmak için tavsiyeler de verdi. Öte yandan Lenna bugünkü paylaşımlarında bir Türkiye detayına da değindi. Türkiye'den alınan Bayraktar silahlarıyla Rus güçlerinin vurulduğu bir paylaşım yapan Lenna, paylaşımına Türk bayrağını da eklemeyi ihmal etmedi.